Sağ ol.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim kızım. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Teşekkürler Gülnaz Hanım.
Afiyet olsun.
Sizi yeniden afiyette aramızda görmek çok güzel bir şey.
Şükürler olsun, iyiyim.
İsviçre havası bizim hanıma yaradı. Bu arada gerçi telefonda konuştuk ama sizlere de büyük geçmiş olsun. Doğrusu Hakkı'nın bu kadar çabuk toparlanacağını tahmin etmiyorduk.
Vallahi Ferruh Bey, sabah akşam bir ineler batırıyorlar bana. Gözleme gibi olmasın ha şöyle bir şey. Çıkar mezardan bir kadavra, batır legen kemiğine. Buradan Halep'e kadar yandım Allah diye koşmazsa. <laughs> Vallahi yemin ha.
Benim yüzümden öldü.
Yavrum, yavrum Merve.
Benim yüzümden.
Merve olur mu öyle şey? Ya Merveciğim dinle bak.
Ya bir şey demeyin bana. Hiçbiriniz bir şey demeyin.
Hayatım dinle bir tanem benim, bak bana bak.
Demeyin. Ben öldürdüm.
Merve. Ya hayatım.
Benim yüzümden.
Merve bu doğru değil, bana bak. Canım benim.
Hepsi benim yüzümden. Benim yüzümden.
Ağla Merveciğim. Ağla, tutma kendini. Ağla canım.
Murat abi.
Canımız yanınca, çok yanınca hep böyle şeyler gelir aklımıza. Kendimizde suç ararız.
Suçluyum ama.
Ya Merve lütfen kızım.
Onu hiçbir zaman istemedim. İsteseydim beni getirmezdi buraya. Burç da gelmezdi. Şu an yaşıyor olurdu.
Merveciğim lütfen.
Merve, dinle beni. Merve, bana bak.
Hayır.
Dinle beni. Bir saniye dinle. Sonra istediğin kadar ağla. Söyle. İstersen herkese suçla ama dinle. Annene bunu söyleyemezsin. Söylemen haksızlık. Eğer şu anda o motorun arkasında değilsen, Burç'la birlikte ölmediysen, bunu annene borçlusun. Doğrudan doğruya annene. Burç'la birlikte olmana izin vermeyen annene. Anlıyor musun?
Keşke onunla ölseydim. Onunla niye ölmedim ki, niye? Ben İstanbul'a gidiyorum. Hiç değilse cenazesinde olmak istiyorum anne. Hiç değilse.
Tamam. Tamam bir tanem. Tamam beraber gideriz olur mu? Ha? Tamam mı canım?
Ne yapacağız Murat? Nasıl başa çıkacağız?
Burç Merve'nin ilk aşkıydı. Merve şu anda ilk aşkını kaybetmiş bir kız. Anlayacağın başa çıkılacak bir şey yok. Zaten ölümle nasıl başa çıkabilirsin ki?
Vallahi Macide Hanımcığım, bizde bir adet vardır. Gittiğimiz yerden eli boş dönmeyi hiç sevmeyiz.
Aman efendim, estağfurullah. Buyurun, ne demek?
Duymaya hazır mısın?
Üstüne alınma, pastanın tarifini isteyeceğim.
Pastayı Gülnaz kızım mı yaptı?
Vallahi bildik ha.
Evet, Gülnaz yaptı, beğendiniz mi?
Ellerinize sağlık Gülnaz Hanım.
Afiyet olsun.
Vaktiyle Çerkez Bey'i konağında bir karı kocayı ağırlamış. Evin kızı girmiş mutfağa, sıvamış kolları. Börekler, çörekler, hepsi birbirinden nefis. Yenilmiş, içilmiş. Misafirler sormuş. Bunları hangi undan yaptınız? Cevap, sarı undan. Kendi buğdayımızın unundan. Çerkez Bey giderken bir çuval un katmış misafirlerinin yanına uğurlamış. Kadın eve gelince girmiş mutfağa, uğraşmış, etmiş, nafile. O lezzet yok. Tez vakitte dayanmışlar beyin kapısına. Demişler bir eksiklik var. Evet demiş Çerkez Bey, var. E peki nedir? Çerkez Bey şöyle inceden bir gülmüş. Ben demiş size sarı unu verdim. Ama sarı kızı vermedim. Sözün özü şu ki, çok şükür unumuz da var, bulgurumuz da. Ama ben sizden sarı kızı isterim.
Vallahi ne desem bilmem ki.
Buna ben cevap verebilir miyim? Müsaaden var mı hanım?
Tabii.
Bir adamın kızını böyle isteyecekler de o da vermeyecek ha? Alnını karıştırırım o adamın, alnını. Verdim gitti Zeyno Ana.
Tam bilemedim ama yaklaştım.
Zeyno Ana ne güzel kız istiyormuş öyle.
E ister o.
Bizimkileri beni kaçırmakla tehdit etmişti ama.
E ne yapalım yani? Sizinkiler de uyuzluk etmeseydi.
Çok kötüsün Cemal.
E hadi hadi. E, amca.
He.
Gözün aydın. <laughs> Sen de bizim takıma katıldın ha.
Ettiniz, beni de transfer ettiniz ha.
E, darısı Maho'nun.